Oyun Gamers kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Bugün klan savaşlarını yapacağız. on bire sıfır yeniliyoruz. Bu arada arkadaşlar bundan sonra pek sık video çekemeyeceğim. Yarın okullar açılıyor. Bundan dolayı. Şimdi biz buna gireceğiz. onuncu. Arkadaşlar Clash of Clans seri yapamadım çünkü kanalıma ben Clash of Clans'ta geliştiğim zaman açmıştım. Bundan dolayı pek ilerleyemedim. Kusura bakmayın. Şimdi ordumuza bakalım. Bir okçu, iki golem, üç P K, on dört büyücü, dört de duvar kırıcı klan kalesinde. dört P K, bir de deprem. Şimdi gözlülük yapacağım ve gireceğim. Şuradan verirsem golemleri. Tamam hadi. Ama bak bir tane bölüm eksik. Bunu koydum. Tamam hazır. Bu arada şu birlikleri de basayım. Ki bundan on dört tane. dört, şuradan da bir. Tamam. Şimdi saldıralım bakalım. Şuradan iki golemi atacağız arkadaşlar. Şuradan ben bunları temizleyeceğim. üç. Onlar temizlendikten sonra ben şuraya. Hayır ya, nereye? Hiç olmadı vallahi. Bütün güçleri bıraktı. Sal sal. Hemen hemen hemen. Şuraya bir deprem. Kesin başarılı olamayacağız ama ümidimi kes, ümidimizi kesmeyelim. Şurada Pekkalar yaşıyor.
Şu an ben de savaş yazıyorum arkadaşlar. Vakti gelince şifayı göndereceğim. Dışarı çıkmıyor işte. Neyse bir yıldız aldık. İçeri doğru. Aferin. Fulleme ihtimalimiz var ama şu köşedekiler bize sıkıntıyı çıkartacak. Tesla'ya bakın. Burada ben buradayım diye çıkmış. Klan kalesini alırsak da yeter yani. İki yıldızı yapalım. Sorun yok. Tamam, klan kalesi de köy binası da garanti aldık bile. Bitti. Bize iki tane büyü tasarruf yaptık. O olursa çok iyi olur. Helal lan. Neyse. İki yıldız da iyidir. Şimdi bize yapılan savaşları izleyeceğim. Şöyle hızlandır hemen. Şöyle fullemiş. Pek izleyemediğinizi yazdım. Kusura bakmayın. Şimdi diğerlerine gelelim. Şehzadeyi. Bundan sonraki kalan savaşında arkadaşlar ejderha ile gireceğim. Ejderha balon. Dal abi. Dap. Bize de girmişler. Onu da göstereyim bana. Garip bir düzenek. Kafamdan attım bunu.
Arkadaşlar ikinci savaş şimdi yapamayacağım. Birliklerim hazır olmuyor. Onun için kusura bakmayın. Zaten ikinci savaşı bize duruma göre duruma göre yaparız. Videoyu da izleyelim. Arkadaşlar bir dakika, bir sıkıntı çıktı. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Demin internet koptu. Onu bozdum geldim. Videoda değilken Kito sekizi yani sekizinci dokuza girdi. Onu izleyelim hemen. iki yıldız aldı bu arada. Bu da böyle bitmiş. Başka herhalde kalmadı. Başka savaş. Aynen kalmamış. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer daha fazla böyle Clash of Clans, Klan savaşları videoları, videosu istiyorsanız beğenin. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.